Alaplı'ya yapılan hizmetlerimiz her geçen gün artıyor. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Daha da artarak inşallah devam edecek. Devlet hastanemizin inşallah etüt çalışmaları yapılıyor. elli yataklı olarak planlanıyor. Daha fazla doktor, daha fazla branş ve daha fazla çalışanıyla birlikte inşallah Alaplı halkına ve çevresine hizmet edecek bir şekilde getiriliyor. Alaplı çayımızda değişik yerlerde değişik çalışmalar yapılıyor, planlanıyor. Gümeli beldemizde Alaplı'mızın elli bin nüfusuna ve çevre köylerine, Ereğli'nin bir takım köyleri, Kaptaş dediğimiz gruplara da hizmet edecek şekilde bir içme suyu barajımızın inşaatı hızla devam ediyor. Arkasından arıtma ve isale hattı çalışmaları inşallah yapılacak. Bildiğiniz gibi Alaplı Meslek Yüksekokulumuz ta bin dokuz yüz seksenli yılların ortalarında kurulmuş ve ülkenin en önemli meslek yüksekokullarından birisi teknik okul olarak biliniyor ve mezunları da önemli yerlerde çalışıyor. İki yıllıktı. Bütün milletimizin bir arzusu vardı, bütün halkımızın. Burası bir gün dört yıl olmaz mı? Burası fakülte olmaz mı diye böyle bir beklenti içerisindeydi hemşehrilerimiz. Allah'a şükürler olsun ki geçen ay, geçen e, hafta e, tahminen on on beş gün önce kıymetli rektörümüz ki kendisi de Zonguldak rektörü olarak atandıktan sonra gerçekten üniversitemize önemli hizmetleri geçmiş. Oranın binasının yapılmasını sağladıktan sonra da öğrenci kabulünü e, sağlamaktır. Tabii çalışmalar sadece bunlarla sınırlı değil. İşte Ticaret Odası Başkanımız da burada, Kaymakamımız da burada. E, O S B hızla yoluna devam ediyor. E, altyapı ihalesi ayın üçünde inşallah yapılacak. Ondan sonra da altyapısı yapıldıktan sonra o parseller zaten tespit edildi. İsteyen yatırımcılara oranın tahsis edilme aşaması başlayacak. Bu memleketimiz için ayrıca bir istihdam konusu demektir. Onun yanı sıra dere boyundaki fabrikalar var biliyorsunuz. Bu e, Alaplı ile Molabe arasında. Orada da fabrikalarımızın bir statüye kavuşturulması için hükümetimiz yine bir çalışma yaptı. O çalışmaya da müracaat edildi. Ancak kanunun bir maddesine takıldığı için otuz bir O S B'den sekizi ancak hayata geçti. yirmi üç tanesi de kanun değişikliği bekliyor. Onunla ilgili Sanayi Ticaret Bakanımızla sürekli görüşme ve fikir alışverişi içerisindeyiz. Şu anda bakanlığımız bir üretim paketi hazırlıyor. O pakette yapılacak olan bir madde değişikliğiyle değerli arkadaşlar, Islah O S B sorununu da çözmüş olacağız. Oradaki fabrikalarda hukuki statüye kavuşmuş olacak ve inşallah yeni yatırımlar gelecek. Bir diğer önemli sorunlarımızdan bir tanesi de hepinizin bildiği gibi Alaplı Balıkçı Barınağımızın içi sürekli kumla doluyor. Bunun sebebi teknik bir sebebi var. Maalesef bunlar zamanında planlanırken e, Karadeniz'e göre değil Ege'ye, Marmara'ya göre planlanmış. Çıkışları ters. Çıkışları ters olduğu için de sürekli dolma tehlikesiyle karşı karşıya. Bugün temizleyeceğiz. Bakın üç beş sene sonra yine bunlar sorun olacak. Ama biz buranın içinde Vali Bey'le görüştük. Gerekli altyapıyı hazırladık. Temizlemek isteyen arkadaşlara da yolunu gösterdik. O konuyu da en e, kısa yoldan kim yapacaksa onu da takibi içerisindeyiz. Bir an evvel onun karşı, e, şey yapılması gerekiyor. Öbür taraftan okullarımız, inşa halinde yapılan okullarımız var. Daha yenisi, yenileri inşallah plana, programa girecek.